Şeyden bahsediyor. Ege'yi bir dostluk denizi yapmak.
Vatan Partisi Genel Sekreteri Serhan Bolluk, Yunanistan Başbakanı Çipras'ın Türkiye ziyaretine ilişkin değerlendirmede bulundu.
Ege'yi bir dostluk denizi yapmaktan bahsediyor. Bu güzel. Daha önce de Ege Denizi balıklarındır demişti. Orada da biz bir el uzatıldığını düşünmüştük Çipras tarafından Türkiye'ye.
Çipras'ın Ege Denizi balıklara ait olmalı sözünü hatırlatan Bolluk, bunun için öncelikle Yunanistan'ın Türk adalarındaki işgale son vermesi gerektiğini söyledi.
152 ayrı ada, adacık. Bu davanın peşindeyiz öncelikle. Ama Yunanistan bunların büyük kısmını işgal etmiş vaziyette. Hatta bazılarında karakol bile kurduğunu, bayrak diktiğini biliyoruz. Buralardan derhal çekilmeli. Dostane bir şekilde, yani bu bir tartışma konusu değil çünkü. İki ülke arasındaki bir tartışma konusu değil. Dolayısıyla daha öncelikle bir defa buradan başlamak lazım.
Vatan Partisi Genel Sekreteri, Yunanistan Meclisi'nin sözde Pontus soykırımını tanıdığını, buna Yunan Din ve Eğitim Bakanı Nikos Filis'in de karşı çıktığına dikkat çekti.
Bu da bir adım ve bunun da peşi getirilmeli, devamı getirilmeli. Yani bir defa şu Pontus soykırımı iddiasından da, o yalandan da vazgeçmeli Atina.